Sanctified diye bir oyun oynuyoruz. Sevgili YouTube, hepiniz hoş geldiniz. Evet, Sanctified adında bir oyun oynuyoruz. Uyan yabancı diyor. Tamam, kafana bir darbe aldın diyor. Çok kötü bir darbe aldın diyor. Tamam, e, çok fazla kıpırdama. Peki abi. Otele e, zamanla yakında varırız. Merak etme. E, karın ve eşi, şey, eşin ve çocuğun orada olurlar diyor. Tamam, birazcık dinlenmen gerekiyor diyor. İki tane oyun oynadık arkadaşlar. Birisi Angela Knife'ti, birisi de e, Paperman adında bir oyunu. Paperman güzeldi, Angela Knife birazcık kötüydü. Tamam, pedere teşekkür ederiz diyor. Be- Bu ihtimalle papaz mapaz peder bahsetti. Bir şey değil mi? Güzel gözüküyor. Allah'ım lütfen bu oyun güzel bir şey çıksın. Lütfen ya. Bak oo, bu ne? Baba Mustang'e bak. Üf! Ben bu arabadan almak istiyordum bu arada da işte o kadar kazanmıyorum. Vıtıcın değiliz abi. Vıtıcın kadar kazanmıyoruz. Bu, bu arabadan almak, almak istiyordum ya işte. Yani aylık üç bin lirayla arkadaşlar bu araba alınmıyor. <laughs> Tamam. İyi geceler yabancı. Half Horn Otel'e hoş geldin. Yarı... Neyse. <laughs> Tamam. yedinci odadasınız galiba dedi. Aptal aptal falan filan diyor. Tamam, galiba key'i kaybetmiş. Anahtarı kaybetmiş. Tamam, kopyasını yapmışlardır herhalde falan filan diyor buraya bakan kişi. Tuvalete gittiğini gördüm dedi en son. Birkaç dakika önce. Kusura bakmayın. Enjoy stay kardeşim. Eyvallah. Enjoy stay abi. Bu adamın gitmesi gerekmiyor mu normal tuvalete? Biz gidelim baba. Biz gidelim abi. Ha, shift'le duruyoruz. Niye shift'le duruyoruz? Niye koşmuyor? Abi. Abi bir şey diyeyim mi? Burada kan var. Abi. Abi alo, konuşsana ben. Oğlum kan var. Kan olduğunu söylemek istiyorum. Alo. Birader. Neyse, yedinci oda mıydı? Room seven. Neresi ola ki acaba? Aha, tamam, buldum, hatırladım. Hailstorm bin dokuz yüz seksen dörtte okey, fırtına olmuş bilmem ne falan filan. Okey, geç. Geç. Abi, abi kan var abi. Peki söylemiyoruz. Ay hiçbir şey yok. Ya, hiç sorun yok arkadaşlar. yedinci oda kimdir, nerede? Bakalım. yedinci odamız nerede? Bu arada ben key'i almışımdır umarım. Ya sol tık, sağ tık ve E'yi aynı anda bastım. Umarım key'i almışızdır. Bu arada çok ilginç bir görselliği var oyunun. Onu fark ettiniz mi? Kolay gelsin. Abi. Tamam, artık çok da sesli değil diyor. Tek, yalnız mısın? Çok fazla suratlar var. Çok fazla suratlar var. Ethan benim ismim. Tamam, sürekli işte cız- şeyler geliyor. Tırnakla böyle şey yaparsın ya duvarlar. O seslerden geliyor. Otel şeymiş, e, çok yaşlıymış. Evet. Fazla. Eskiymiş. Ha. Aklıma gelmedi anasını satayım. Otel yaşlıymış. Çok güzel. Gel. Helal olsun Carry Potter. Çok güzel İngilizce. Wow. Ah tamam. Allah sana sabır versin gerçekten ya. Biz anahtarı bulduk da bizim odamız nerede arkadaş? Odamız burası değil mi? Değil. Peki. Radyo var burada. E, iniyorum aşağı. İniyoruz abi aşağı. İniyorum aşağı. Bu adam kötü çıkacak. Hemen oyun ekspertizleri çözdü oyunu. Hadi bakayım oğlum. Abi bak Allah aşkına bak, kan var kan. Animede kan var lan. Aa, bu kapıyı mı açacağız?
Yok. Birader. Baba. Oğlum ben şey diyeceğim. Gerçekten ben oyun özürlüsü müyüm arkadaşlar? Anahtarı bulduk. Tamam mı? yedinci oda dedi. Nereden gidebiliriz ki başka? Çıkıyorum lan otelden. Yapacağınız otele sokayım sizin. Çıkamıyorum. Çok güzel. Bak tıklıyorum. Yok. Gel. Tıklıyorum. Yok. Tıklıyorum. Yok. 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 F'ye bas. F mi? Basıyorum. Yine olmuyor. Basıyorum. Yok. F'ye de basıyorum. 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 Bug buldu yine. Oğlum bug'a mı girdi lan oyunum yine? Hayır bak burada çünkü geliyorum buraya, tamam mı? E'ye basıyorum. F'ye basıyorum. Bak sol tık. Etkileşim tuşu sol tık. Sağ tıkla da çıkıyoruz. Baba etkileşime girmek istiyorum sana. Etkileşim, etkileşim, etkileşim. Bir oyunda bug'a sokma. Abi Triple A'inden tut indie oyunlarına kadar gerçekten ben her şeyi nasıl bug'a sokmayı başarabiliyorum? Oğlum şu kanlara manlara falan bakayım. Bak bakıyorum, tıklıyorum, yok hiçbir şey yok. Zıplama var mı? Buna zıplama oğlum. Hiç zıplamasa daha yer çekimin bu ne, sıfır mı? S V altı Gravity, Gravity e, bin beş yüz abi. Evet çok güzel. S V altı Gravity beş milyon. Gir çık yap. Öyle yapacağız artık yani, yapacak bir şey yok. Dur bakayım. O düzelmezse. Oğlum gizli oda falan mı var lan? Tıklıyorum anasını her yere. Yok yok. Bak şu odaya geldik denedik bak. Giremiyorum. Birader seninle konuşacak mıyım ben? Konuşamıyorum. Burada gizli kapı mı var? Yok. Oğlum. No. Tekrar başladım. Tekrar başladım. Tekrar başladım. Bir daha olmazsa salacağım. Bir daha olmazsa salacağım. Bir daha olmaz. Bak ben bu oyundan gerçekten güzel bir şeyler çıkacağına inanıyorum ama işte oyunu çalışmıyor. Sorun o. Hani oyun güzel gözüküyor. Grafikleri hoş. Böyle low poly grafikleri var, benim çok hoşuma giden gidiyor ama işte sorun şu yani. Olmuyor. Olmadı, olamadı yani. Önce notu oku, sonra adamla konuş, sonra key al. Okey. Okey. Notu okuyorum. Adamla konuşuyorum. Key alıyorum. Bakalım. Bakalım abi. Geliyorum. Bakalım abi. Geliyorum. Bak geliyorum. Shift'le koşuyor burada lan. İçeride niye koşmuyorsun shift'le? Bak duruyor burada baba baba. Hele hele hele. Notu okudum. Tamam mı? Adamla bak kendi konuşuyor. Benim tıklamama gerek yok. Tamam konuşuyor. Alforn Otel'e hoş geldin diyor. yedi numaralı oda diyor. Ah gerizekalıyım diyor. Ha. Tamam kopyası var diyor Caretaker'da. He.
Ondan sonra otele gitti, şey banyoya gittiğini söyledi diyor. Bakalım. Enjoy your stay. Giremiyorum ki enjoy your stay olsun. Al banyoya gidiyorum. Banyoya gidiyorum abi. Gittim banyoya. Anahtar pick up key. Bastım sol tıka aldı. Şimdi. Bak burada adamla bir konuşmam gerekiyor büyük ihtimalle tekrardan. Hemen gidiyorum adamın yanına. Konuşmuyor adam benimle. Peki. Hani insan bir şeyi sorar. Aa kardeş ya anahtarı buldun mu? Ya da biz şey deriz. Lan kapıda kan var lan. Kapıda kan var. Bak sonra bu adama geliyoruz. Tamam mı? Çok sesli bilmem ne falan. Çok sessiz artık sessiz diyor falan. Tek başına mısın diye soruyoruz büyük ihtimalle. Biz soruyoruz herhalde. Güzel, çok fazla şeyler var. Suratlar var bilmem ne falan diyor. Ethan diyor benim ismim. Bug tester olarak çalışan bir şey değil mi? Ubisoft'la partnerlik yaptım mı? Acaba bug tester olarak mı girsem? YouTuber olarak değil de. Oyun çok güzel. Gameplay'e bak geri. Oğlum oynayamıyoruz, sorun o. Bakacağım şimdi, bekle. Neydi bu oyun adı? Sanctified. Sanct Sanctified. Bakıyorum abi. Sanctified. Hmm. Okey mi? Bakıyorum. Tamam, bu adama gelmiş. Okey. Ondan sonra ne yapıyor abi bu adam? Peki odaları arıyor. Bekle. Bizimle aynı problemi yaşıyor adam. Giremiyor odalara. Sonra kan var. Kana bakıyor. Enaktarı alıyor. Tamam, enaktarı aldı. Ondan sonra odaya giremiyor. Niye giremiyor acaba? Adamla da konuşamıyor. Çok güzel. Bakıyorum abi şu an oyuna. Başka bir not buldu. Notu okudu. Sonra ne yaptı? Lan buraya nereden girdi? Bir saniye dur. Gitti dümdüz. Okey. Oğlum. Bir saniye ne oluyor lan? Tamam. Lan deli balta eyvallah abi sağ olasın. Kör mü? İlginç. Işıklandırma olmadığı için görmemiş olabilir miyim arkadaşlar belki hani? Belki böyle bir tık falan.
Görmemiş olabilir miyim? Bu notu oku. Ah, buraya nasıl geldik bilmiyorum. Ee, son hatırladığım şey neydi adı? Tamam, sürünüyordum bu yatağa gitmek için falan filan. Uykuya daldım. Sonra bir anda pat diye bir şey, şey koridordan ses duydum diyor. Tamam, böyle bir gıcırtı sesi falan diyor. Okey. Bir de çalkalanma sesi falan. Sonra bu odada uyandım diyor. Oğlumla birlikte. Herhangi bir şekilde kocamdan şey yoktu, iz yoktu. Ee, galiba o otelde olabilirdik. Kapı kilitliydi. Sonra kapıyı çarptım. Ee, fakat e, Adam'ı sinirlendirdim. Tamam, ondan sonra işte oyuncak arabalar verdiler. Umarım dikkati dağılmıştır. Kocam nerede? Onu özledim. Okey, görmedi. Resepsiyonda çalıştım bilmem ne. Sera'nın götünü topladım diyor. Ha, umarım e, peder onu kovar. Burada da bir not var. Ha, bu aynı not. Okey. Right click to exit. Bak oyunu bug'a... Çıkamıyorum. <laughs> Çıkamıyorum. Abi delireceğim. <laughs> Vallahi delireceğim. Dünyanın en cünüp insanı olabilirim. Ya bir tane dedim bak güzel bir korku yayını yapayım, izleyicilerim eğlensin. İki korkalım, iki Ananı sikeyim. Murat abi G F R P S yapayım dedim. Ya olmuyor. Lan adam bok göndermiş. Yok olmuyor abi. Yok.